Sevgili balıklar, özellikle Ekim ayında parayla haşır neşir olabileceğiniz bir zaman dilimi yaşayacaksınız. Burası biraz daha kazançlar alanındaki o dolunayla birlikte ya ben ne kadar emek veriyorum, ne kadar kazanıyorum, karşılığını alabiliyor muyum? Bunları düşünebileceğiniz bir süreci gösteriyor. Ama burada biraz böyle bir hani alınganlık yapabilirsiniz, içe dönebilirsiniz. Duygularınızı belli etmeye gayret gösterin. İletişim dilinizi doğru seçin. İletişim dilinizi doğru seçtikten sonra, kendinizi anlatabildikten sonra bunlar da düzelmeyecek bir durum yok aslında. Hemen kaygıya da kapılmayın, hemen kurbana düşme halinde olmayın. Çünkü 21 Ekim'deki yeni ay sizlerin yine para alanınızda gerçekleşiyor. Bu sefer başkalarından gelebilecek kazançlar alanı. Yani burada bu 7 Ekim'de karşılaşacağınız durumları doğru değerlendirirseniz, iyi ve doğru bir iletişim dili seçerseniz 21 Ekim'de de bunun karşılığını alabilirsiniz. Hatta ödülleriyle birlikte de gelebilir. Yani beklediğinizin üstünde fırsatlarla yine karşılaşabilirsiniz. Ama dediğim gibi içe dönmek, işte söylememek, şimdi söyleyeceğim kırılacak diye düşünmek, bunlar hep böyle sizi geriye atacak, geri plana atabilecek durumlar. O yüzden doğru iletişim diliyle kendinizi ifade etmekten çekinmeyin sevgili balık burçları. Ve dediğim gibi 21 Ekim'den sonra parayı bulabilecek burçlar arasında tek ve yegane olduğunuzu söyleyebilirim. Evet sevgili balıklar, sizler için de muhteşem bir Ekim ayı diliyorum. Umarım da öyle olacak.